Herkese merhaba. Apple'ın 2021 model iPhone'ları, diğer bir deyişle iPhone 13 serisi bugün itibariyle yani 1 Ekim'de Türkiye'de satışa sunuldu. Bu videomuzda elimde görmüş olduğunuz iPhone 13 Pro ile ilgili ilk izlenimlerimi ve yorumlarımı aktarıyorum. iPhone 13 Pro'ya geçmeden önce Türkiye'de satışa sunulan iPhone 13 serisi ile ilgili bir takım genel bilgiler vereyim. Öncelikle Apple'ın geçen yıllardan farklı olarak bu yıl iPhone'ları daha erken bir zamanda piyasaya sunduğunu görüyoruz. Yani iPhone 13 serisi telefonları merakla bekleyenler fazla beklemeden yeni telefonlarla buluşma imkanı yakaladı. Bildiğiniz gibi iPhone 13 serisi daha geçen hafta Amerika'da mağazalarda satışa sunulmuştu. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda iPhone 13 serisi içerisinde 4 farklı modelin bulunduğunu görüyoruz. Öncelikle fiyat bilgisini paylaşayım. iPhone 13 mini için 10.999 liralık başlangıç fiyatı var. iPhone 13'te ise başlangıç fiyatı 11.999 lira olarak veriliyor. Bu iki modelin 128, 256 ve 512 GB kapasiteli depolama alanı seçenekleri var. Apple'ın geçen yıldan farklı olarak bu yıl iPhone 13 serisinde başlangıç seviyesindeki depolama alanı seçeneğini 128 GB'ı çektiğini de belirtmeden geçmeyeyim. Elimde görmüş olduğunuz iPhone 13 Pro tarafına geçtiğimizde ise başlangıç fiyatı iPhone 13 Pro'da 15.999 lira. Eğer daha büyük ekranlı iPhone 13 Pro Max'i tercih etmek isterseniz o halde başlangıç fiyatı 17.999 lira. Pro modellerine baktığımızda burada da yine başlangıç seviyesinde 128 GB'lık depolama alanı seçeneği var. 256, 512 ve 1 TB şeklinde 4 farklı depolama alanı seçeneği mevcut durumda. Renklerden de bahsedeyim. Apple bu yıl iPhone 13 serisi içerisinde farklı renkler sunuyor. Pembe gibi yeni bir renk var. Mavinin de tonları değiştirilmiş. Normalde siyah ve beyaz olarak bildiğimiz renkler ise gece yarısı ve star ışığı gibi farklı adlandırmalara sahip. Bunların yanında bir de 5. renk seçeneği olarak daha önce olduğu gibi Product Red yani kırmızı rengi görüyoruz. iPhone 13 Pro serisine geldiğimizde ise Apple yine grafit, gümüş ve altın renk seçeneklerini sunuyor. Elimde görmüş olduğunuz altın renk geçen yıllara göre farklı bir tona sahip. Hem arka dokusu hem de kenarları çok fazla koyuya kaçmıyor. Biraz daha arka yüz beyazı andırıyor. Bu açıdan hoş olduğunu, beni memnun ettiğini söylemem gerekiyor. Geçen yıllarda da gördüğümüz bu klasik renklerin dışında Apple bu yıl iPhone 13 Pro serisiyle birlikte Sierra mavisi olarak adlandırdığı özel bir renk seçeneğini de sunuyor. Ve gelelim elimde görmüş olduğunuz iPhone 13 Pro'ya. Geçtiğimiz yıllarda tercihimi çoğunlukla daha büyük ekranlı olan Max modelinden yana kullanmıştım. Pro Max modelinden yana kullanmıştım. Şimdi benim için de farklı bir deneyim olacağını söylemem gerekiyor.
Geçen yıldan farklı olarak bu yıl Apple iPhone 13 Pro ile iPhone 13 Pro Max'te arada çok fazla bir fark sunmuyor. Sadece ekran büyüklüğüne bağlı olarak pil kapasitesi değişiklik gösteriyor ve buna bağlı olarak da iPhone 13 Pro Max iPhone 13 Pro'ya göre biraz daha uzun bir çalışma ömrü, pilde çalışma ömrü sunuyor. Bunun dışında kamera özellikleri, içerideki işlemci, depolama alanı seçenekleri, bunun yanı sıra RAM, bu gibi bileşenler hem iPhone 13 Pro'da hem de iPhone 13 Pro Max'te aynı değerleri taşıyor. Kutu açılımından da bahsedeyim. Geçen yıllarda olduğu gibi Apple'ın yine Pro modellerinde siyah renkli bir ambalaja yer verdiğini görüyoruz. Geçen yıllardan farklı olarak bu yıl Apple'ın çevre dostu yaklaşımını biraz daha ileri götürdüğünü ve şimdiye kadar Apple ürünlerinde görmüş olduğumuz naylonu, jelatini kaldırdığını görüyoruz. Kutunun arkasını çevirdiğinizde altta ve üstte iki tane şerit var. Bunları çekerek kapağı kaldırabilirsiniz. Sadece üstteki veya alttaki çekmenizde, yırtmanızda kapağı açmak için yeterli oluyor. Kutunun kapağını kaldırdığımızda karşımızda bizi arka yüzü size bakacak şekilde yerleştirilmiş iPhone 13 Pro karşılıyor. Ekranı kaplayan yapışkan koruyucuyu itinayla çıkardıktan sonra bir kenara koyuyoruz ve sonrasında da kutu içeriğinin diğer üyelerine bakmaya devam ediyoruz. Geçen yıl bildiğiniz gibi Apple güç adaptörünü iPhone'ların kutularından kaldırmıştı. Aynı durum iPhone 13 serisi için de geçerli. Kutudan USB-C Lightning kablosu çıkıyor. Buna ek olarak küçük bir zarf içerisinde de SIM kart tepsisini çıkarma iğnesi, hızlı başlangıç kılavuzu, garanti belgesi ve bir adet küçük boy Apple çıkartması yer alıyor. Bundan başka kutuda herhangi bir şey bulunmuyor. Kuruluma geçtiğimizde ise önünüzde farklı seçenekler var. Eğer daha önce de iPhone kullanıyorsanız eski iPhone'unuzu yeni iPhone'unuzun yanına getirerek kurulum adımlarında belli aşamaları kolaylıkla geçebilirsiniz. Daha önce bir Android telefon kullandıysanız ve iPhone'a geçiş yapacaksanız Move to iOS yani iOS'e taşı uygulamasında kurulum aşamalarında kullanabilirsiniz. Bu şekilde eski telefonunuzdaki verilerin yanında uygulamaları da yeni telefonunuza kolaylıkla taşımanız mümkün olacaktır. Buna ek olarak hiçbir cihaz kullanmadan elle kurulum aşamalarını tercih edebilirsiniz. Eski iPhone'unuzdan yeni iPhone'unuza veri taşırken cihazdan cihaza transfer seçeneğini tercih edebileceğiniz gibi eğer iCloud'da eski cihazınızın bir yedeği varsa bu yedek üzerinden de yeni iPhone'unuzun kurulmasını sağlayabilirsiniz. İkinci yöntemi seçmeniz durumunda cihazınızı kısa bir süre sonra kullanmaya başlayabileceksiniz. Kurulumu tamamladım. Daha önce kullanmış olduğum iPhone 12 Pro Max'ten iPhone 13 Pro'ya içerikleri, dosyaları, uygulamaları aktardım ve artık iPhone 13 Pro kullandığım ana iPhone modeli. iPhone 13 Pro'yu elime aldığımda dikkatimi çeken ilk ayrıntı cihazın geçen yıl modeline göre biraz daha ağır olması. iPhone 12 Pro ile 13 Pro'yu karşılaştırdığımda da arada çok büyük bir ağırlık farkı olmasa da bu yeni telefonun eskisine göre biraz daha ağır olduğu hissediliyor.
Bunun yanı sıra iPhone 13 Pro 12 Pro'ya göre biraz daha kalın. Bunu da iki telefonu yan yana getirdiğinizde anlayabiliyorsunuz. Bunun dışında yüzey alanı her iki telefonda da ortak biçimde tutulmuş. Arkaya baktığınızda ise iPhone 13 Pro'nun kamera modülünün bir hayli büyük olduğu dikkatinizi çekecektir. iPhone 12 Pro ile yan yana getirdiğinizde ise kamera modülünün bu yeni telefonda ne kadar büyüdüğünü daha iyi şekilde anlama imkanı elde edeceksiniz. Tabii ki kolay değil. Ne de olsa arkada bu kamera modülünde oldukça gelişmiş teknolojiler yatıyor ve bu teknolojilerin bir tanesi de, özelliklerin bir tanesi de sinematik mod. Bildiğiniz gibi iPhone 13 serisi tanıtıldığında en fazla ilgi gören özelliklerden bir tanesi sinematik mod olmuştu. Apple'ın daha önce arka planı bulanıklaştırılmış portre fotoğrafları çekmeye olanak sağlayan teknolojisi artık videolarda da kullanılıyor. 1080p Full HD formatında sinematik modda videolar çekebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi filmlerde iki kişi ekrandayken birisi konuştuğunda, dikkatler onun üzerinde olduğunda görüntü ona netlenir. Diğer kişi biraz daha flu kalır. Daha sonra ikinci kişi biraz daha ön plana çıktığında o netlenir, diğer kişi flulaşır. İşte şimdi bu tatta videoları iPhone 13 serisinin hem ön hem de arka kameralarıyla çekme imkanına sahipsiniz. Hemen iPhone 13 Pro ile sinematik modda bir video çekimi gerçekleştirdim. Düşük ışıklı ortamda öncelikle iyi bir video kaydının çekildiğini belirtelim. Çekim esnasında hareket ettikçe odak da otomatik olarak değişiklik gösteriyor. Çekim sonrasında video üzerinde odak değişimlerini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun için video düzenleme bölümünden gerekli alana, ekrana gitmeniz yeterli olacaktır. Onu da zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Bunun yanı sıra kamerada dikkat çeken bir başka özellik de fotoğraf stilleri. iPhone'larda standart stilin modun yanı sıra zengin, soğuk, sıcak gibi farklı renk tonlarının kontrastın özelleştirildiği modlar var. Bunlarla da daha farklı fotoğraflar ortaya çıkarabilirsiniz. Bir de makro mod var. iPhone 13 Pro'yu kullanmaya başladığımda denediğim ilk özelliklerden bir tanesi de bu oldu. Makro modu sayesinde süjeye epey yaklaşarak, yaklaşık 2-2,5 santimetre yaklaşarak detayların net şekilde belirtildiği fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Sosyal medyada bazı fotoğraflara rastladım. Göz bebeğinin çekildiği, gözün etrafındaki tabakanın, iris tabakasının çekildiği fotoğrafları görmüştüm. Şu an için onu çekmedim ancak daha sonra yayınlayacağımız detaylı incelemede o tarz bir çekimde gerçekleştirebilirim. Ancak bugün itibariyle iPhone 13 Pro'da makro modunun da gayet iyi şekilde çalıştığını söyleyeyim ki zaten görüntüde de iPhone 13 Pro ile çekilmiş bir makro fotoğraf yer alıyor. Bir başka ayrıntı da ekran tarafında iPhone 13 Pro modellerinde 120 Hz adaptif ekran teknolojisi var. Ekrandaki içeriğe bağlı olarak ekranın yenileme hızı 10 Hz ile 120 Hz arasında değişiklik gösteriyor. Uygulama açılışlarında, kapanışlarında, sayfa kaydırmalarında bu 120 Hz ekranın farkı ortaya çıkıyor. Gerçekten akıcı bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz.
Bunun yanı sıra ekranın parlaklığı geçen yılın telefonlarına nazaran biraz daha yüksek seviyede bulunuyor. iPhone 12 Pro ile iPhone 13 Pro'yu yan yana getirdim. Belki ilk bakışta arada fazla bir parlaklık farkı yok gibi görünebilir. Ancak detaylı incelediğimde iPhone 13 Pro'nun ekranının bir kademe daha yüksek parlaklığa sahip olduğunu gördüm. iPhone 13 Pro ile ilgili ilk izlenimlerim, yorumlarım bu şekilde. Çok yakında yayınlayacağımız detaylı iPhone 13 Pro incelemesinde bu telefonun nasıl fotoğraflar ve videolar çektiğini, günlük hayatta kullanımda ne gibi deneyimler, avantajlar sunduğuna detaylı bir şekilde bakma imkanı elde edeceğiz. Eğer sizin de sorularınız varsa aşağıdaki yorum alanında sorularınızı bizimle paylaşabilirsiniz.